Merhabalar Kastamonu Vlog izleyicileri, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Karşınızda görmüş olduğumuz sevgili kardeşim bize bugün gösteri yapacak, sihirbazlık gösterisi yapacak, değil mi?
Yapacağım dedi, bakalım yapabilecek mi?
Uuu, bunu
Yaklaş.
<laughs> yani bunu gördüğünüz gibi ilk numaramız buydu ve çok da hoş bir numaraydı. Evet. Kol.
Mendili avucumun içine sokuyorum.
Direkt oraya odaklan Seher. Ben yakalayamadım arkadaşlar ne yaptığını. Neyse şu tarafa geçeyim belki sihirbazın şeyini.
Şu an elinde hiçbir şey yok. Sağda solda.
Az kaldır elini. Ha. Hiçbir şey yok.
Evet. Kayboldu. Şimdi geldi.
<laughs> Büyük başkan ama uyandı ulan içeridekileri.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Alkış yapıyoruz. Evet.
Çok güzeldi.
Güzel yaptı.
Çok güzeldi, evet.
Çok güzeldi. Evet.
Başka bir tane daha
<laughs>
Beğendim.
var mı?
Anlayamadım.
Yok mu çantada burada?
Var, evet. Evet, bakalım başka ne numaralarımız var.
Evet, biz bekliyoruz.
Varsa bir numara daha yapalım.
Evet. Yapalım bir numara daha.
Size yapıyorum evde böyle.
Siz de kameralardan kaçıyor musunuz yoksa?
Bu da bizim gelinimiz.
Evet, gelinimiz.
<laughs> Görümcesi.
Görümceyim. İlk görümce.
Şimdi iki tane süngerimiz var.
Ödüm koptu görünce bak Seher Hanım. Ne var?
İki tane süngerimiz var.
İki tane top.
Yaklaş.
Evet.
Sen nasıl gözüküyor? Ha.
İki tane topumuz var. Evet, şimdi kiminle yapalım bunu?
Yasin geçiniz.
Ha, tamam, yapalım.
Ben böyle mi duracağım?
Evet. Şu ellerde herhangi bir şey var mı?
Eğilecek. Yok.
Yok, kolları da sıvayalım.
Kollarını da kıvır Yasin.
Allah bir şey yok, Kur'an çarpsın bak.
Ulan kuracağım.
Tamam. Şimdi bu kuş, bu tavşan.
Vallahi bir şey yok diyeceğim.
Şu kuş, bu tavşan.
Evet. Takip etmeni istiyorum sırasında.
Tamam.
Hangisi kuş?
<laughs>
Şu.
Hangisi kuş?
Bu.
Tavşanı ben alıyorum. Kuşu da sen al.
Bir şey olmayacak değil mi bana?
Kapat avcını. Yok. Şey yok.
Korkuyor mu Yasin?
Korkuyor musun?
Evet. Kuş nerede?
Bende.
Tavşan?
Sende.
Pokus pokus. Evet. Sende olmasın.
Kur'an çarpsın bende ya.
Kuş, tavşan.
Allah bela versin bende. Ben yüzümü çek hatun.
Kesin.
Kur'an çarpsın mı?
Kapat. Ne vardı?
Tavşanla kuş.
Bakalım ne var başka.
Açayım mı?
Açalım.
Aha dört. Yok daha hadi be. Bir daha yapsana ya.
<laughs>
Bir daha olmaz ki.
Olmaz mı?
Kuşla tavşan
Olmaz değil mi? Aa yemin ediyorum.
Kaçmış.
kaçmışlar.
Yemin ediyorum var ya, inanamadım. Bak ilk defa böyle bir şey gördüm.
Ya kendi elinde oldu ya.
<laughs> He ya ama bir tane gibiydi.
O yüzden herhalde. <laughs> Çoğaldı elinde.
4 ton olduğunda da hissetmedim. Hiç hissetmedim.
Hissetmedin mi?
Yok yine ben.
<laughs>
Bitmedi mi video daha?
Video bitmedi. Biz izleriz sizin sonu. Yani sabaha kadar izleyebiliriz.
Hadi varsa ya. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha varsa ya.
Bakayım başka.
Bir tane daha numara varsa.
Galiba
Size de yapıyor mu bu numaraları?
Biz artık öğrendik. Biz yapıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Sen kendin mi yapıyorsun yoksa?
Evet, biz de öğrendik.
Ama bak yemin ediyorum şeye inanamadım yani.
Vay.
Şöyle elime birinciye, yani birinci iki tane aldım.
iki tane süngerimiz var.
Tamam. Ne oluyor lan?
Aa. Aa.
Vay vay vay.
Başka da numaram yok.
Bütünleşti.
Normal ailesi.
Evet Yasin, hislerini, duygularını.
Ben şok oldum. Bir daha yap dedim, o yapmadı. Demek yap be ya.
Başka bir numara yapabilirim belki. Bakayım.
Bakayım başka bir şey var mı?
Başka çantamda neler var, neler getirmişim.
Kulağımdan falan bir şey çıkıyor. <laughs> Böyle 5 liraya 20 lira yapıyorduk.
Evet, onu yapayım.
Onu yap, onun başlığında, videonun başlığında onu yapalım. Ben de ilk defa duydum.
5 liraya 20 lira.
20 lira yapıyormuş.
Zengin oluruz biz öyle. Sabaha kadar çalıştıralım gelmişken.
İşte bakacağım.
<laughs>
Öğreneceğiz bakalım. 5 lira mı lazım? Getireyim mi?
Yasin bak, eldeki 5 liradan da olmayalım.
Bakıyorum.
<laughs>
Hüseyin abi versin o zaman.
Vereyim mi?
Bir saniye babacığım, sen de.
Yok belki şey paradır abi, bu hileli paradır.
Şu an yani 5 lira çıkaramıyorlar, fark ettin mi Yasin?
Yok.
Yok.
5 lira.
Küçük para olduğu için.
<laughs> Yani büyük taşıyoruz biz.
Çıkaramadım.
Yani
10 lira var, vereyim mi?
Bakayım 5 lira var mı?
Bu.
10 lira var, vereyim mi?
Yok, 5 lira lazım.
5 lira yok.
Şu an para çıkmadı.
Yok yok, başka para çıktı.
Daha büyüğü de olur mu?
bakacağım, bakacağım.
Şöyle bak,
Daha
Olmaz mı?
zoom yapalım ya.
5 lira.
Evet.
Aha çıktı.
<laughs> Cüzdanı
Cüzdana zoom yap. <laughs>
Yok cüzdan değil de paraya zam yap, hakikaten 5 lira bu.
zoomlamayalım. <laughs> Evet, 5 lira oldu. Cüzdandan çıktı.
Evet.
Hiçbir hilesi yok.
Bir 5 lira var elimizde.
5 lira.
Bak elimde de bir şey yok bak.
Cüzdanımızı da buraya koyuyoruz.
Vallahi yok. Ben de görüyorum.
Ben bu 5 lirayı katlıyorum. 2 3'e katlayacağım.
3.
3. Biraz esnetiyoruz parayı.
Çaba harcıyor.
Abi 10 mu oldu? Ne yaptı lan o? Yok canım daha neler. Yemin ediyorum <laughs> 10 lira oldu ya.
Evet.
Paraya ver baksınlar.
Evet.
Bakabilir miyiz?
Tabii.
Yemin ediyorum 10 lira. Bak ben kendim elime aldım. Beni göster. Ben aldım.
Evet.
O zaman biz bu parayı sabaha kadar çoğaltalım bence.
Evet.
Bu kimin şimdi? 5 lirası kimin? 5 senin abi.
5 lira borcun olsun babacığım bana.
Tamam.
Hüseyin abi bu işten zarar.
Evet yani 5 lira verdim, 10 lira kazandım.
Bu 10 lira 20 oluyor mu?
20 olur.
Olur.
Yani 20 de verebilirim.
20 oluyormuş. Yok o.
10 lirayı vereyim 20.
Hayır 10 lira 20 oluyormuş.
Şu anda 10 lira yapabiliyorum.
Evet.
Şu anda daha 10 lira üzerinde çalışıyor.
10 lira.
<laughs> Zamanla.
Ben de cüzdanıma koydum.
İlerleyen zamanlarda.
Artık iş işte.
5 lirayı 10 lira yapma.
Kısa günün kârı.
Evet Yasin.
5 lirayı 10 lira yapma. Bitireyim mi videoyu?
Ben başlattım.
Çiğdem niye orada duruyorsun?
Çiğdem görünmek istemiyor.
Tamam bu sefer.
Ben.
Niye?
Çiğdem'i çektik ya.
Kim tepki verecek?
Başladı mı?
Hı, başladı abi.
Biri tepki
Bizim şimdi anlayamadım arkadaşlar. Bu 5 lirayı 10 lira yapıyor. Ben de anlayamadım. Bak ben anlayamadım. Hakikaten ben şeyciyim, dıştayım. 5 lirayı tamam 10 lira yapıyor. Elinden koydu diyorum. Hani elinden bize gösterdi başka para ama 5 lira da yok. Bak böyle bir şey yaptı. Şimdi çek. Buyurun 5 lira nerede? Hiç kımıldamıyor. Kolları da orada duruyor. Bak indirme kollarını.
Normalde 5 liranın sahibi benim.
Böyle yap, böyle yapsın. Bak şimdi.
Bir 10 lira oluyor, bir 5 lira oluyor senin
Bak bu 10 lira.
Evet yani.
para.
Ben alayım mı 10 lirayı? Aldım.
Aynı dolar düşüyor çıkıyor gibi bir şey.
Kollarını indirmedi. Bak 10 lira bende. Ben de inanamadım. Buyurun. Şimdi bir daha yapacak. Aldı 10 lirayı. Tamam diyor. Seher iddialaştı benimle. Başka para diyor. Değişiyor falan diyor ama.
Şimdi videoda çıkacak mı hilesi ortaya?
Ha, aynen Hüseyin'ciğim.
Yok. Sen renklendir, renklendir.
Çıkmaz çıkmaz.
Abi yine 5 oldu ya.
Tamam, renklendireyim ben.
Renklendir.
Bak yine 5 oldu bu.
Renklendir, renklendir.
Bak 5 lira oldu ya.
Renklendir.
Yok abi 5 lira oldu. Sen hani 10 lira nerede? Peki şimdi aldın bu parayı. 10 lira nerede?
Seher Hanım'a göster. Parayı göster Seher Hanım'a.
Hayır ellerini ben çok merak ettim. Ellerini de şey etmedi.
Ya anladım da bence bu paranın rengi falan değişiyor.
Ondan sonra o parayı ben alayım artık paramı arkadaşım.
Aa.
Ama senin 5'e düştü para.
Artık parası.
<laughs> Olsun.
10 nerede?
Olsun para.
Benim inanım bir daha yap ya. Bak şimdi bu 5 lira. O verdi.
Ama bir daha
Evet, evet.
Hüseyin abi verdi.
Ama öyle o enişte olur mu öyle?
Ama paranın diğer tarafı daha pembe.
He?
Ama hayır şimdi bak. Yok ya.
Yok, hiç para.
Sen herhalde bir 500 falan çıksın diye istiyorsun ama olmuyor.
Hayır hayır 10 lirayı merak ediyorum. 10 lira nerede şimdi? Elini hiç bırakmadı. Bak şimdi burada. Elinde hiçbir şey yok. Ben bakıyorum.
Baba 20 lira ver, 20 yapsın.
Her yerine baktım.
Başka yükseltin şunu. <laughs> Başka para verin yani.
Evet. 20 vereyim Özgür.
Parada hile varsa.
20 lira 20 de olur ama zarar.
El dolu mu 20?
20 vereyim ya. Bak cüzdandan çıkarıyorum arkadaşlar yani.
Bak. Arkadaş yok ya.
Bildiğim benim Türkiye Cumhuriyeti'nin basmış olduğu bir 20 TL.
Buyurun yine aynı 10 lira seher işte. Demin elinde bırakmadı.
Al.
Onu babana ver, 20'yi al.
Al. Al, al kardeşim.
Hayır şimdi elleri tombik.
Al.
Acaba aralarında mı kalıyor?
Yok yok hiçbir yerinde yok.
Bak parayı göster.
Baktım parmaklarına falan yok.
Arkadaşlar da baksın paraya.
Ben alayım parayı. Ben aldım 20'yi.
Bu parayı ben alıyorum. Tamam mı?
10 lira gitti.
10 lira gitti.
Şu an çok dikkatli bakıyorum.
Yağmur 20 lira.
Evet, o
Şu
Evet, bak.
yüzden
anda.
Herkes bakıyor ellerine.
<laughs> Yok şu anda var bir şey.
Bak kollarını sıvadı.
<laughs>
Aldı parayı koydu dirseklerini de yere yine.
Evet, evet.
Hiç kımıldamadan bak şimdi.
Evet.
Yok artık.
Evet.
Yok ben bacağının arasında bir şey yaptığını düşünüyordum.
Yok ben bacaklarına falan bakmadım. Ben eline dikkat kesiyor.
Evet.
Parayı aldı.
Enişte ya.
Abi 10 oldu ya, 5 oldu ya yine ya.
Aa yok ya.
Yok canım hadi 20 nerede işte tamam bak.
Yok ya.
Tamam bunu ben aldım. Buyurun 5 oldu.
Ya buna inanmıyorum artık yani.
Elleri burada 20 nerede? Ben anlayamadım.
Evet. Parayı gösterin.
Para yok bende yok işte 5 lira.
Yok yok işte yani yok.
Elindeki parayı göster. Yani bir hilesi yok.
Ha.
5 lira burada, eli de burada. Hani ortak göstereyim.
Gidip isterseniz şokta harcayabilirsiniz.
Tamam.
Gerçek 5 TL.
Ama 20
<laughs> Az önce ben
<laughs>
gitti.
vermiştim.
He, ben vermiştim. Benim param yani.
Bir daha yap.
daha olmuyor.
Tamam hadi
Bitti.
20 olur mu? Olmaz.
20'ye çevir son abi. 20'ye çevir.
20'ye mi çevireyim?
Abi ya 5 lira adamın parasının değeri kayboldu yani.
He 20'ye çevir.
Yani
Ya elinde bir şey yok bak şimdi, para yok yani bak. Hakikaten bir şey yok hani başka. Ben anlamadım.
Yok, neyin ne yok?
Vallahi. <laughs>
Yok.
Tırnağın içinde mi bir şey var?
Evet.
Ne var?
Bak 20 oldu. Bir dakikada çevirerken 20 oluyor ya.
Ya tırnağın içinde.
Şöyleyken 20 oldu.
<laughs> Ya yok,
Nasıl sokacak tırnağın içine?
Şimdi şoka 5'inen gidecektik, şimdi
hileyi merak ediyorum.
yani şu 20 liramı alayım.
20 ile gideceğiz.
Ya bence de Hüseyin abi.
Daha fazla küçülmeden.
Hakikaten ya.
Bak yani ben de bakıyorum.
Bir de mesela şu şey yapsan sen topu.
Hiçbir sıkan.
Aa tamam.
Topu mu yapayım yine?
Bir kere top yapma bir kere daha o çok şey yapıyor.
Ya ama.
Yok, genelde bence orası gözükmüyor.
Aa,
Sadece orası.
Şimdi bu kuş, bu tavşan.
Tamam.
ama sen benim ağzım ya.
Kuşu ben alıyorum. Tavşanı da sen al. Kapat avucunu. Şöyle. Kuş nerede?
Orada.
Tavşan?
Burada.
Bu sefer bildi galiba. Bakalım.
Açayım mı?
Dur ben de
Sen de oğlum.
Hala git hadi.
Aa! 4 nerede?
4 yok.
Gel nerede?
<laughs> 4 olmuyor bu sefer ya. 4 olmuyor. Yok, 4 olmuyor.
Durdurabilirsin. Bambaşka biraz.
Bitti.
Bitti. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda hatta kendisi çekip gönderecek şeyden, memleketinden arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Takipte kalın.